Şimdi bak mesela örnek veriyorum. Burada bir akıntı var. Ama orada da bir tane ağaç var. Şimdi ben buralardan atıyor olsam aşağıdan akıntının azaldığı yerde ağacın etrafına atarım. Çünkü hayvan ne yapıyor biliyor musun abi? Şimdi akıntıyı kesiyor. Arka tarafına geçiyor ağacın. Akıntıyla beraber sürüklenen, yüzmekte zorlanan gamit balıklar falan var ya. Ona geliyor çat kapıyor, tekrar aynı yere geçiyor. Çat kaçıyor, aynı yere geçiyor. Tam bir çakal.
Şuraya
Tabii. Affetmez. Nerede bir su boğumu var, nerede bir suyun böyle döner yaptığı yer var. Orada mutlaka levrek olma ihtimali yüksek. Şuranın ağzına biraz çalışalım. Sonra şu iç kısımlara girelim, iç kısımlara atalım. Şimdi bu tarafları hiç kimse çalışmamıştır. Biz oradan balık alırız büyük ihtimalle. Gel. Ama önce buraya bir atalım abi. <clears throat> Bayağı yükselmiş su, çok güzel olmuş. Su yükselince balık girmeyeceği yerlere girip oralardaki avlanma sahalarını yokluyor. Su toprak yumuşadı mı orada kal. Dize kadar geldi mi? Ya şuradan mesela vermesi lazım normal şartlarda. Aha aldım. Bak vermesi lazım dedim, aldım.
Saniyesinde.
<clears throat> Ah.
Bıraktı mı?
Bıraktı, az daha. Az daha geçiyordu, gördün mü?
Oo, ha sana geldi.
Evet. Buna da dikkat et. Ya tasma atamadım düzgün. Neden? Çünkü bak orada bir döner var, görüyor musun? Suyun döner yaptığı döneri.
Birden doldu ya.
Evet.
Senin az önceki söylediğin var.
Aynen. Küçük balıktı ya. Küçük balıktı.
Aha. Balık mı? Ot mu? Hop aldım. Oo, güzel balık. Gel bakalım. Aa, sonunda arkadaşlar bir tane balık yakaladım. Hop. Şöyle bırakalım. Evet. Hemen ölçüp onu suya geriye iade edeceğim arkadaşlar. Çünkü küçük bir balık zaten. Ama gene de daha artık biliyorsunuz avlarımda balıkların boylarını ölçüyorum ki yasal limitlere biraz vurgu yapalım. Yasal limitler gerçekten çok düşük. Hatta tabiri caizse yasal limit, komik limit diye bir slogan yarattım. Bu sloganı da yaymaya çalışıyorum. Yasal limit gerçekten de komik limit arkadaşlar bana göre. Şöyle ölçelim beraber bakın. Ne kadar komik olduğunu göreceksiniz. 28-29 santimlik bir yasal limitin üzerinde bir balık. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yasal limit, komik limit arkadaşlar. Hemen çıkaralım nazikçe. Evet, dur, dur oğlum, dur. Evet, şöyle bakalım. Harika. Evet, bu balığı geçen gün Mera'da karşılaşıp kısa bir sohbet ettiğim genç kardeşim Levent için salıyorum. Levent kardeşim, bu balığı senin şansına suya geriye iade ediyorum. Beni ve YouTube kanalımı takip ettiğin için çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu balık büyür, kocaman olur ve senin oltana denk gelir. Sen yakalarsın, fotoğrafını çekersin ve bana inşallah gönderirsin, paylaşırsın. Bu balığı senin şansına, senin adına doğaya geriye iade ediyorum Levent kardeşim. Hadi bakalım. Şu an fotoğrafta da görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu an fotoğrafını da görebilirsiniz. Fotoğrafını da hemen balığın yanına koyuyorum buraya arkadaşlar. Levent kardeşim. İnşallah oltana çok güzel balıklar denk gelir. Balığı sakın bırakma, balık tutmaya devam et. Hadi bakalım. Hop. İşlerinden güçlerinden dolayı onlar için zor. Ama ne zaman isterse gideriz tabii ki.
Aha. Aldım. Alışını gördüm biliyor musun balığı? <laughs> Şuna bak. Arkasından geldi. İndirdim aşağıya. <laughs> Seni kerata gel bakayım dur. Minik. Şuna bak ya. Abi orası var ya, orada çok av yaptım zamanında.
Aldım ama ufak.
Ah çok güzel. Bravo. Ufak mı?
Bak.
Salmalık. Evet. Levent aldı arkadaş. Ama Levent nereden çıktı? Bülent. <laughs> Levent nereden çıktıysa.
Benim adımı zaten Levent'le çok karıştırıyorlar.
Sonu entle bitiyor olabilir o yüzden. Bülent bir balık aldı arkadaşlar. Salıyor geriye tabii ki. Küçük bir ispendek. Aha ben de aldım. Büyük balık ha.
Hadi bakalım.
Ben de büyük bir tane aldım arkadaşlar. Bülent'e bakarken ben de bir tane aldım. Şöyle kıyılayalım hemen. Aha gitti. Vallahi gitti. Benim hatam ya, bir anlık boşluktan. Neyse önemli değil. Canımız sağ olsun. Demek ki burada balık var abi. Aldın. Çok güzel. Güzel balık.
Evet.
Güzel balık. Acele etme. Bırak alsın. Liçi olabilir. Kalam alınca bırak baba. Çekme. Çekme. Laos mı aldı acaba? Acele etme baba.
Vay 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 götürüyor be. Şeyden gitmiş. Orada bir yere bu kesti. Baksana.
Kesmiş mi?
Kesmiş. Balık mıydı?
Abi ilkinde aldı götürdü. Ama aldı götürdü.
Laos olabilir.
Biraz serbest bıraktım. Acaba dedim hani dibe mi takılmış, bekledim. Biraz daha çekti. Çektikten sonra
Laos olabilir. Ona sorarız telefonla gider ki. Sen kutuda yoksa bana haber ver. Onu buluruz bir şekilde. Yoksa ipi yer yani. Aldı. Hadi be. Gene vurdu. İki kere vuruş yaptı, alamadı. Oo. Oo, kuyruğu parçalamış. Lüfer olabilir. Kanka lüfer olabilir. <laughs>
Kuyruktan mı yoksa kenardan parçalamış.
Abi at sen, lüfer olabilir. Büyük ihtimalle lüfer. İki kere vurdu arka arkaya.
Oo. Sağlam da parçalamış.
Lüfer lüfer. Kesin lüfer ya. Evet. Hamdolsun arkadaşlar. Bülent kardeşim sandviç getirdi. Kahvemizi de yapmış. Ufak bir mola verdik. Sağlam yağmur yağıyor. Islandık ama güzel bir gün. Avımıza devam edeceğiz. Kesene bereket usta.
Afiyet olsun. Benim burada bir tane daha sandviçim var.
Şimdilik bu yeter.
He?
Şimdilik bu yeter.
Gel sen abi.
<laughs>
Balıkçı ıslatan.
Aynen. <laughs> Ama ıslatan.
Aa, dolu yağıyor.
Aldım. Gel bakalım. Neredesin sen küçük? Güzel asıldı ama. Gel sen de bu tarafa at. Hareket burada. Hadi bakalım.
Dolu dolu. Vallahi bildiğin dolu dolu yağıyor. Aldım. Güzel balık. Arkadaşlar bakın. Bu balığın küçük olduğu belli. Onu salacağız. Gene de bir ölçüm yapacağım. Hep beraber bakalım. Zaten bundan sonra balıkları ölçmeyi planlıyorum. Her av sonrası. Yani her yakaladığım balığı ölçeceğim. Hatta şöyle bir ölçelim direkt. Adı koymayı planladığım için değil. Bunu salacağım. Bana göre bu küçük bir balık. Çok yerde bunu satışta görebilirsiniz. Bakın şöyle bir ölçelim balığı. Koyalım. Ne kadarmış? Ortalama boyutunu bir görelim. Şöyle. Normalde bu balık 25 santimden fazla. Yani limit üstü bir balık. Bakın. Şöyle ölçtüğümüz zaman 30 santim. Arkadaşlar. Ortalama evet 29-30 santimlik bir balık. Ama bize göre bu balık küçük bir balık. 30 santim de olsa biz bunu salacağız. Şöyle incitmeden çıkartıp hemen suya iade ediyorum. Lütfen siz de geleceğe umut bırakmayı unutmayın. Vicdani limitlerinizi her zaman koyun. Bakın daha çillerini atmamış. Yani bu hayvandan 5 santim küçüğünü alıkoymak legal olarak serbest. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi bakalım.